Selamünaleyküm. Biliyorsunuz İslam alemi gerçekten çok zor bir dönemden geçiyor. Özellikle Filistin'deki kardeşlerimiz çok zor bir dönemden geçiyor. Allah onların yardımcısı olsun. Allah onlara yardım edebilmeyi bizlere nasip etsin. Sosyal medyada birçok paylaşım görüyoruz. İnsanların paylaştıkları şeyleri görüyoruz. O zalimlerin yaptıkları zulümleri görüyoruz. O zalimlere destek veren zalimlerin yaptıkları zulümleri görüyoruz. Allah o zulümleri yapanları kahrı perişan eylesin. Bizim de şu an tabii dua etmekten başka elimizde çok fazla bir imkan olmuyor. Dilimizle bazı şeyleri söylüyoruz, dua ediyoruz, kınıyoruz. Allah inşallah yarın bir gün bize elimizle de düzeltmeyi bu meseleleri nasip eder. İslam alemini birleşmeyi, İslam aleminin bir olmasını nasip eder. Peki bu süreçte ne oluyor? Tabii biz de bunlardan çok fazla etkileniyoruz. Bazen de bazı kardeşlerimiz, bizler de buna dahiliz, bu meseleleri anlayamıyoruz. İşin kader cephesini okumak burada çok mühim. Tabii ki de tamamen okuyamayız ama burada başımıza gelen her hadisenin güzel olduğuyla alakalı, hangi en çirkin olan hadisede de evet zahiri ne kadar çirkin de olsa, orada Müslüman kardeşlerimiz de ölse, orada çocuklar da ölse, zahiri ne kadar çirkin de olsa hakikat canibinden Allah'ın yarattığı her şeyde bir güzellik olduğu, her şeyde bir hayır olduğunu anlayıp idrak etmemiz lazım. Bu demek değil ki tabii ki de bizler bir şeyleri dilimizde, kalbimizde buğz etmeyelim, dilimizde eleştirmeyelim, dilimizde beddua etmeyelim, dilimizde bir şeyleri söylemeyelim ya da elimizde düzeltmeyelim demek değil. Şu an bizim imkanımız ölçüsünde kalbimizde buğz ediyoruz, dilimizde bir şeyleri <clears throat> söylüyoruz. Yarın bir gün imkan gelir. İnşallah Rabbim elimizle de düzeltmeyi nasip eder yine söylediğim gibi. Biz de ne yapmamız lazım? Yani şu an tabii oradaki Müslüman kardeşlerimize dua etmemiz lazım. Duayı küçük görmemek lazım. Çünkü Allah diyor ayette, yani duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var? Bizim edeceğimiz dualar belki alemi İslam'da bazı şeylerin birleşmesini, belki birden bütün hadisat alemin, yani bu alemde olan olayların birden onların lehineyken aleyhine, bizim aleyhimizeyken lehimize dönmemize vesile olabilir. İnşallah bol bol tabii dua edeceğiz ama biz bu olayların da o kader cephesinde bazı meselelerini anlamamız lazım. Çünkü bu anlaşılmadığı zaman bazen biz Müslümanlar dahi bir davada yürürken o davada o meseleyi anlayamadığımız için vesveseye düşebiliyoruz. Veyahut da bu Müslümanların başına bu kadar musibet geliyor. Bu meseleleri anlayamıyoruz. Anlayamadığımız için de davada olan samimiyetimiz, davada olan o sadakatimiz, dik durmamız, diri durmamız, bunlara engel olacak olan durumlar oluşabiliyor. İşte bu durumların oluşamaması için Risale-i Nur'da 18. sözde çok güzel bir kısım var. Bu ahsene kulli şeyin halaka, yani Allah yarattığın her şeyi en güzel surette yaratıyor. Bununla alakalı Üstad Hazretleri bu ayeti bir sırrını bizlere izah ediyor. Bu sırrı anlamak için bir yer okuyacağım. Sonra da Birinci Dünya Savaşı'nda da biliyorsunuz buna benzer yine İslam alemi Hatta bundan çok daha büyük katliamlara düçar oldu maalesef. Çok büyük katliamlara maruz kaldı. Üstad Hazretleri bununla alakalı da Birinci Dünya Savaşı'nda olan hadiseyle alakalı bir yorum yapıyor, bir tefsir yapıyor. O kısmı tefsir ediyor. Orayla alakalı da bir yer okuyacağım. Tabii bu direkt bu olaya bakan yönü değil ama kaderin cephelerinde bizlerin anlayamadığı, çünkü bizler zahirle hükmediyoruz. Bir şeyi çirkin gördüğümüz zaman ona çirkinlikle hükmediyoruz. Fakat kader bu şekilde işlemiyor. Kader olayın yalnız zahiri değil batınına da bakıyor. Her cephesinden, her şeyden ilmi ezeli o hadiseyi kuşattığı için ona göre bazı şeylere müsaade ediyor veya etmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci nokta. Ahsene kulli şeyin halaka. Ayetinin bir sırrını izah eder. Şöyle ki her şeyde, hatta en çirkin görünen şeylerde, bakın her şeyde hatta en çirkin görünen şeylerde hakiki bir hüsün ciheti vardır. Hakiki bir güzellik ciheti varmış. Her şeyde, hatta en çirkin görünen şeylerde hakiki bir hüsün ciheti vardır. Evet, kainatta her şey, her hadise ya bizzat güzeldir, ona hüsnü bizzat denilir. Yani kendisi bizatihi güzel, ona hüsnü bizzat denilir. Veya neticeleri cihetiyle güzeldir ki ona hüsnü bil gayr denilir. Yani her hadise ya bizzat güzel ya da neticeleri itibariyle güzeldir. Bir kısım hadiseler var ki zahiri çirkin, müşevveştir. Fakat o zahiri perde altında gayet parlak güzellikler ve intizamlar var. Neymiş? Bir kısım hadiseler var ki zahiri çirkin, yani görünüşte baktığı zaman çirkin, müşevveş, karışıktır. Fakat o zahiri perde altında gayet parlak güzellikler ve intizamlar var. Ez cümle. Bahar mevsiminde fırtınalı yağmur, çamurlu toprak perdesi altında nihayetsiz güzel çiçek ve muntazam nebatatın tebessümleri saklanmış. Değil mi? Ne? Fırtınalı yağmur, çamurlu toprak perdesi altında nihayetsiz güzel çiçek ve muntazam nebatatın tebessümleri saklanmış. Ve güz mevsiminin haşin tahribatı, hazin firak perdeleri arkasında tecelliyat-ı celaliye sübhaniyenin mazharı olan kış hadiselerinin tazyikinden ve tazibinden muhafaza etmek için nazdar çiçeklerin dostları olan nazinin hayvancıkları vazife-i hayattan terhis etmekle beraber o kış perdesi altında nazinin taze güzel bir bahara yer ihsar etmektir. Çok güzel diyor ki Üstad Hazretleri. Şurada bakın. Tecelliyat-ı Celali-i Sübhaniye'nin, yani Allah'ın celalli isimlerinin mazharı olan kış, değil mi? Soğuk hadiselerinin tazyikinden ve tazibinden, yani o ağırlığından, zorlu şartlarından muhafaza etmek için nazdar çiçeklerin dostları olan nazinin hayvancıkları vazifeyi hayattan terhis etmekle beraber, değil mi? O nazinin hayvancıkları, çiçekleri, böceklerin bir kısmını, sinekleri, sivrisinekleri, bunları ne yapıyor Allah? Terhis ediyor kışın.
O kış perdesi altında nazenin taze güzel bir bahara yer ihsar etmektir. Fırtına, zelzele, veba gibi hadiselerin perdeleri altında gizlenen pek çok manevi çiçeklerin inkişafı vardır. Tohumlar gibi nevş-ü nemasız kalan birçok istidat çekirdekleri, zahiri çirkin görünen hadiseler yüzünden sümbüllenip güzelleşir. Güya umum inkılaplar ve külli tahavvüller birer manevi yağmurdur. Fakat insan hem zahirperest hem hodgam olduğundan zahire bakıp çirkinlikle hükmeder. Hodgamlık cihetiyle yalnız kendine bakan netice ile muhakeme ederek şer olduğuna hükmeder. Halbuki eşyanın insana ait gayesi bir ise sani'in esmasına ait binlerdir. Mesela Kudret-i Fatıranın büyük mucizelerinden olan dikenli otları ve ağaçları muzır manasız telakki eder. Yani bakıyorsun o dikenli ağaçlara, otlara diyor manasız geliyor o dikenleri. Halbuki onlar otların ve ağaçların mücehhez kahramanlarıdırlar, değil mi? Otları ve ağaçları kurtaran kahramanlarmış. Mesela atmaca kuşu serçelere tasliti zahiren rahmete uygun gelmez, değil mi? Atmaca kuşunun o serçe kuşlarına tasliti yani musallat olması rahmete uygun gelmez görünürde. <clears throat> Halbuki serçe kuşunun istidadı, kabiliyeti o taslit ile inkişaf eder. Mesela karı pek baridane ve tatsız telakki ederler. Halbuki o barit tatsız perdesi altında o kadar hararetli gayeler ve öyle şeker gibi tatlı neticeler vardır ki tarif edilmez. Yani coğrafya bize o yağan karların ne kadar insanlığa faydası olduğunu zaten açıklıyor. Ama zahirde baksak ne telakki ediyorsun? Tatsız, tutsuz bir şey telakki ediyorsun. Hem aleti tenasülü insan, insan nazarında bahsi hacalet averdir. Fakat şu perdeyi hacalet insana bakan yüzdedir. Yoksa hilkate, sanata ve gayat-ı fıtrata bakan yüzler öyle perdelerdir ki hikmet nazarıyla bakılsa aynı edeptir, hacalet ona hiç temas etmez. İşte menba edep olan Kur'an-ı Hakîm'in bazı tabiratı bu yüzler ve perdelere göredir. Nasıl ki bize görünen çirkin mahlukların ve hadiselerin zahiri yüzleri altında gayet güzel ve hikmetli sanat ve hilkatine bakan güzel yüzler var ki saniine bakar ve çok güzel perdeler var ki hikmetleri saklar ve pek çok zahiri intizamsızlıklar ve karışıklıklar var ki pek muntazam bir kitabeti kutsiyedir. Yani burada zahiri ne kadar çirkin de gözükse hadiseler, insan diyor ya üstad hodgamdır, zahirperesttir, yani zahire bakarak hükmeder. Ama birçok, yani her hadise diyor üstad ya bizatihi güzel Veya neticeleri itibariyle güzeldir. İşte bizim mesela örnek veriyorum tezek. Zahirde baksan ne kadar çirkin bir şey. Ama hakikat canibinden, yani olayın batınına baksan, değil mi? Ne kadar faydası var ekosisteme. Ne kadar faydası var bitkilerin üremesine, bitkilerin çoğalmasına, insanın faaliyetlerinin devamına, toprağa, yani saymakla bitiremeyeceğimiz kadar faydası var. Ama zahirde ne? Çirkin ama bizatihi güzel değil. Ne diyor? Hüsnü bizzat değil ama hüsnü bil gayr. Şimdi bizim de bu yaşadığımız, İslam aleminin yaşadığı olaylar evet hüsnü bizzat değil. Lakin hüsnü bil gayr. Çünkü ahsene kulli şeyin halaka ayet var. Yani eğer hüsnü bizzat değilse hüsnü bil gayr olmak zorunda. Çünkü kader cihetinde Allah'ın yarattığı her şey mükemmel, her şey kusursuz. Bu mesela Üstad Hazretleri Birinci Dünya Savaşı'nda da bu meseleyi tefsir ediyor. Tabi bu böyledir diye, yani bu olay da bu şekildir diye o kısmı okumayacağım. Fakat Birinci Dünya Savaşı ile alakalı Üstad'ın tefsir ettiği bir kısım var. Yani zahirde Birinci Dünya Savaşı ne kadar çirkin ama hüsnü bizzat değilse o zaman hüsnü bilgayr olması lazım. Bu Risale-i Nur'da hemen yerini de açacağım. Lemaat'te geçen bir yer. Bakın şurada Üstad Hazretleri diyor, Birinci Dünya Savaşı ile alakalı olması lazım bu kısım. Tufan, taun misali, şu harbin zelzelesi, gavura yapıştırdı semavi bir silleyi. Demek ki şu musibet, değil mi? İkinci Dünya Savaşı da var bu işin içinde. Demek ki şu musibet bütün beşer musibetiydi. Yani Birinci Dünya Savaşı mı, İkinci Dünya Savaşı mı tam emin değilim ama burada gavura yapıştırdığı semavi bir silleyi diyorsa yani Birinci Dünya Savaşı da olabilir, İkinci Dünya Savaşı da olabilir. Ama benim tahminim bu kısım Birinci Dünya Savaşı ile alakalı. Çünkü şurada diyor nev'en umuma şamil bir müşterek sebebi. Maddiyunluktan gelen dalaleti fikriydi, hürriyet hayvani hevanın istibdadı. Hissemizin sebebi Erkan-ı İslamiyet'i ihmal ve terkimizdi. Yani o savaşın olmasındaki bizim hissemizin sebebi neymiş? Erkan-ı İslamiyet'e, yani İslam'ın erkanlarında namaz, oruç, zekat gibi ihmal ve terkimizdi. Zira Halık Teala 24 saatten bir saati istedi. Bu ne? Üstad Hazretleri hep başka yerden anlatıyor. Namaz. 5 vakit namaz için yalnız o saati bizden yine bizim için emretti. Bizden yine bizim için emretti. Hem istedi, tembellikle terk ettik, gafletle ihmal oldu. Şöyle de ceza gördük. 5 senede 24 saatte daima talim ve meşakkatle tahrik ve koşturmakla bir nevi namaz kıldırdı. Hem senede yalnız bir ay oruç için nefsimizden istedi. Nefsimize acıdık. Kefareten 5 sene cebren oruç tutturdu.
Kendi verdiği malından, kırkından ya onundan birini zekat istedi. Buhul ile hem zulmettik, yani cimrilikle hem zulmettik. Haramı karıştırdık, ihtiyarla vermedikti. O da bizden aldırdı müterakim zekatı, haramdan da kurtardı. Amel cinsi cezadır, ceza cinsi ameldir. Salih amel ikiydi. Biri müsbet ve ihtiyari, biri menfi ızdırari. Bütün alem mesaip amali salihadır. Lakin menfidir ızdırari, hadis teselli verdi. Bu milleti günahkar kanıyla abdest aldı. Fiili bir tövbe etti. Mükafat-ı acili şu milletin humsu 4 milyonu çıkardı. Neyi çıkarmış? Derece-i velayet, mertebe-i şehadetle gazilik verdi, günahı sildi. Bu meclisi âli misali bu sözü tahsin etti. Ben de birden uyandım. Belki yakaza ile yeni yattım. Bence yakaza rüyadır. Rüya bir nevi yakazadır. Orada asrın vekili, burada Said Nursi. Şimdi yani burada tabii Birinci Dünya Savaşı ile alakalı hani Üstad Hazretleri biz zulmettik nefsimize, namazı kılmadık, orucu tutmadık, zekatı vermedik diyor. 5 yıl namazı kılmadık, talim yaptırdı. Oruç tutmadık, cebren 12 ay aç bıraktı. Zekatı vermedik, değil mi? Ondan birini veya 40'tan birini istedi diyor Üstad. Değil mi? Onda 9'unu bizden cebren aldı. Ama bunun neticesinde 4 milyon. Bu 4 milyon içerisinde ne var? Evliyalar çıktı, şehitler çıktı, gaziler çıktı. Ve günahlarını da sildi diyor Üstad Hazretleri o milletin, yani Birinci Dünya Savaşı'nda olan bizlerin. Şimdi burada da tabii bu olay böyledir. Hani bu Filistin'de yaşanan olaylar da aynı yorumu yapabilir miyiz? Hayır, bu Üstad Hazretleri'nin Birinci Dünya Savaşı ile alakalı yaptığı yorum. Ben bu kaderin bu cephesini bilemem. Benim bu kadar ilmim de yok. Lakin burada anlatmak istediğim şey, daha doğrusu Üstad Hazretleri'nin bize ders verdiği mesele, bir şey hüsnü bizzat değilse hüsnü bil gayrıdır. Yani mesela ben görüyorum orada Müslüman kardeşlerimiz vefat ediyor. Hatta ben kendi çocuğumu her seferinde sevdiğimde yüreğim burkuk bir şekilde seviyorum. Vallahi Allah da şahit, hep aklıma geliyor. Diyorum ki ben evladımı burada seviyorum ama oradaki benim evladımın yaşında olan Müslüman kardeşlerimiz vefat ediyor. Ve biz elimizde bir şey yapamıyoruz. Bu da çok acı bir şey oluyor bizler için. Dua ediyoruz. Bu tarz şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama oradaki Müslüman kardeşlerimiz ölüyor. Ben hani Üstad Hazretleri olayın başında bize şeyi izah ediyor ya. O kış hadisatının tazyikinden kurtarmak için diyor o nazik ve nazinin hayvancıkları, bitkileri, ondan sonra ne bileyim işte o böcekleri ne yapıyor Allah? O kış tazyikatına maruz bırakmamak için onları alıyor. Hani belki oradaki kardeşlerimizi o ufak yaşlarda Allah yanına alıp, çünkü Üstad diyor mevt idam değil, hiçlik değil, adem değil, inkıraz değil, hadimül lezzat değil. Üstad Hazretleri diyor mevt diyor dünyanın zindandan bostanı cinana bir yolculuktur, bir paydostur.
Bir tebdili mekandır, mekan değişikliğidir. Paydos diyor Üstad ölüme. Ölüme bu nazarla bakarsak inşallah oradaki kardeşlerimiz zaten şehit hükmüne geçiyor. Allah'ın izniyle cennette olacaklar. Diğer malı mülkü giden kardeşlerimiz, Allah inşallah onların fiili olarak ettikleri tövbeyi, günahlarını temizliyor. İnşallah da bu hadise, ben öyle ümit ediyorum, İslam aleminin birleşmesine bir vesile olur. Belki olaylar daha farklı boyuta gelir. Bir bakmışsınız hadisat alem tam tersine dönmüş. Bizim aleyhimize olan şeyler bizim lehimize olmuş. İnşallah böyledir diye ümit ediyorum. Bunun için dua ediyorum. Bizler de bol bol dua edelim. İnşallah İslam alemi, o parçalanmış bölünmüş olan İslam aleminin toplanmasına bir vesile olur. O toprak altında istidatlarımız, gösteremediğimiz, birleşemediğimiz şeyler bu olayla nevşinema bulup İslam alemi bir çatı altında toplanıp küffara karşı, zalimlere karşı bir olabilmeyi Allah bize belki nasip edip İslam'ın çok yükselişini göreceğiz. Belki bu olaylar buna vesile olacak. Belki de olmayacak. Allah en doğrusunu biliyor. Ben olacak diye ümit ediyorum. İnşallah bol bol oradaki kardeşlerimize dua edelim. Duanın çok ehemmiyeti var. Çünkü bizim edeceğimiz dualar belki kalplerin değişmesine, belki o değişen kalplerin bir araya gelip birleşmesine, İslam aleminin bir araya gelmesine vesile olur. Allah bizi zalimlerden muhafaza eylesin. Allah bizi zalimlerin zulmetmesine müsaade etmeyecek güçte ve kuvvette olabilmeyi, birleşebilmeyi, toparlanabilmeyi nasip etsin. Bize de bol bol dua edin. Oradaki Müslüman kardeşlerimize de bol bol dua edin. Allah en kısa zamanda onların şerlerini başlarına vursun. Onların attıkları okları onlara çevirsin. Rabbim bizleri muhafaza etsin. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.